Merhabalar, ben JolsoVR. Bugün sizinle, sizinle birlikte şu gördüğünüz tüm iplere tırmanmaya çalışacağım canyondaki. Ama zipline'a değil, sadece iplere. Hadi başlayalım ama önce saymakla başlayacağım. Şurada bir, iki, üç. Oho, çok var ya. Abi şununla başlayalım biz bir. Hop, birincisiyle başlayalım. Tam bu map'in ortasında. Tamamdır. Bu bittiğine göre abi, abi bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu ama şunu atlayalım. Bu iki. Tam böyle köşesinde bu. Tamamdır. Buna da tırmandık şimdi. Şöyle çıktım. Aşağıdan şu bir önceki gördüğümüze çıkacağım. Ortadakinde tırmanırken. Onu da hemen bitirelim. Daha sonra böyle daha köşelerde, kenarlarda olanlara başlayacağım. Hı. Şu. Tamamdır. Buna da çıktık. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkamam. Yani yine buraya çıkacağız. Oğlum bu niye çıkılmıyor ya bu trekking? Şimdi şöyle bundan aşağıya inelim. Şimdi şuna tırmanalım. Lan. Abi bu oyun bile bizimle dalga geçiyor. Harbiden de dalga geçiyor.
Oğlum ne oluyor? Tamamdır. Buna da çıktık. Şimdi buna abi yanlış şey yapmıyorsam, saymıyorsam ortadakilerin hepsini bitirdik. Daha yok la. Bitirmedik mi? Şimdi bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunları. Şunu yaptık. Tamam, bittik. Şimdi ben bir yine ortaya çıkacağım. Bu ne lan? Şimdi abi hemen şununla başlayalım. Bu ipin üzerine çıkacağım. Çıkamadım abi. Allah'ım ya. Dalga geçiyorlar benimle sanırım. Her neyse her neyse sorun yok. Yine çıkacağız. Ben buraları hızlandırırım büyük ihtimalle. Tamam, şimdi biz buna çıktık. Şu karşıdaki buna çıkalım. Ve buna çıktık. Şimdi dur düşmeyelim de yine buraya çıkmakla uğraşamayacağım. Abi. Hop, bu da bitti. Şimdi şunu çıkabiliriz. Şu ikisi. Şimdi bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oho. Daha işimiz var.
Kaldı sekiz. Şunu saymadıysam dokuz. Şimdi abi o zaman şuna çıkalım. Şöyle bunu da çıktık. Şuna çıkalım. Çıkamadım. Allah'ım ya. Tamam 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 tamam. Sorun yok abi. Mission fail olmasın bu. Eğer bu challenge bitmezse bunun bir tane daha videosunu yapacağım ben abi. Ama sanırım ben böyle uçamazsam.